ABCDEF düzgün beşgen, EC köşegen demiş arkadaşlar. Buna göre alfa açısı kaç derecedir diye soruyor. Arkadaşlar şurayı biliyoruz düzgün beşgende AH doğrusunun simetri ekseni olduğunu biliyoruz ve açıyı iki eşit parçaya böldüğünü, yani 54 derece 54 derece olarak böldüğünü biliyoruz. Hatta şuradaki kenar uzunluklarını da iki eşit parçaya bölüyor. Düzgün beşgende arkadaşlar ED uzunluğu DC uzunluğuna eşit ve bir iç açısının 108 derece olduğunu bildiğimize göre buradaki açıları 36 36 olacaktır. Hatta burası 90, burası 36, şuradaki açı alfa açısı arkadaşlar. Alfanın 54 derece olduğunu söyleyebiliriz buradan. Evet, cevabımız C şıkkı çıkar. Yukarıdaki verilere göre x kaç derecedir diye soruyor. Arkadaşlar bu bir beşgen. 5 tane kenarı var, beşgen. O zaman bunun iç açıları toplamının kaça eşit olduğunu biliyoruz. Beşgenin iç açıları toplamı 3 çarpı 5, yani 3 çarpı 180 540, yani n-2 çarpı 180'den dolayı 540 olacak arkadaşlar. Buradan işlemlerimizi yaparsak, hatta şunları bilmediğimiz için bunlara AA diyelim, bunlara da BB diyelim. Bu durumda arkadaşlar 2A artı 2B artı 3, 4, 7, 2 daha 9x. Demek ki 9x artı 2A artı 2B eşittir 540 olacak. Bu birinci denklem buradan geldi. İkinci denklemimiz arkadaşlar şuradan gelir. Buradaki dörtgenin iç açıları toplamına baktığımızda A artı B artı 3x artı 150. A artı B artı, yani şöyle bakarsak A artı B artı 3x artı 150 eşittir 1, 2, 3 dörtgen olduğuna göre arkadaşlar dörtgen iç açıları toplamı 360 derecedir. Bunu diğer tarafa atarsam A artı B artı 3x değeri buradan 210 derece olarak gelir arkadaşlar. Peki bizim yok etmemiz gereken şey, x'i sorduğuna göre A ve B'yi yok etmem gerekiyor. Demek ki şurayı arkadaşlar, şuradaki parçayı eksi 2 ile çarpmam lazım. Eksi 2 ile çarparsam ve şuraya da yazıyorum. Eksi 2 ile çarptığım zaman eksi 2a, şöyle şuraya yazayım. Eksi 2a, eksi 2b, eksi 6x olacak. Eşittir. Eksi 210'u eksi 2 ile çarparsam da eksi 420 gelmiş olacak. Arkadaşlar bunları taraf tarafa topladığımda 2a'lar birbirini, 2b'ler birbirini, 9x'ten de 6x'i çıkartırsam 3x olacak. 3x buradan baktığınızda arkadaşlar 540'tan 420'yi çıkartırsanız 120 kalır. X'in buradan 40 derece olduğunu görürüz. Yani cevabımız A şıkkı çıkar arkadaşlar.
Üçüncü sorumuzda devam edelim. Bir ABCDF düzgün sekizgeninde AD ve BF köşegenleri çiziliyor. Buna göre AB köşegenler arasındaki dar açının ölçüsü kaç derecedir diye sormuş bize. Arkadaşlar düzgün çokgenlerde kenar sayısı çift ise uzun köşegenler açı ortaydır diyor. Sekizgenmiş bu arkadaşlar. Sekizgeni çizmeye çalışalım. Şöyle sekizgen çizmeye çalışalım. Şurası tekrar şöyle yaptığımızda herhalde düzgün oldu. Düzgün sekizgen. Düzgün sekizgenin arkadaşlar şu köşegenine baktığımızda buradan buraya giden köşegenin açıortay olduğunu söyleyebiliriz. Hatta direkt şöyle harflendirmeyi önce yapayım, daha sonra yazayım. Şöyle desem daha net olacak. A, B, C, D, E, F, G ve H dedik. Hangi köşegeni çizdiğimize bakacağız. AD ve BF köşegenleri çiziliyor. AD ve BF köşegenleri. Şimdi buna göre çizelim. AD ve BF diyelim. Arkadaşlar şurasını çizdik. Düzgün sekizgenin bir iç açısının kaç derece olduğunu hemen tespit ediyorum. 360 bölü 8'den 45 derece olarak dış açıyı tespit ettiğime göre iç açısının 135 derece olduğunu söyleyebiliriz. Düzgün sekizgenin bir iç açısı 135 derece. Bilgiye göre de arkadaşlar uzun köşegenin açıortay olduğunu biliyoruz. Bunlar açıortay. O zaman arkadaşlar buradaki açı 67,5 67,5 olacak. Buradan sonra peki şuranın kaç derece olduğunu nasıl göreceğiz? Buradaki açı kaç derecedir? Bunu nasıl görelim? Şimdi arkadaşlar çokgenler kenarlarına göre isimlendirilir. Kenarları ve bunların etrafına da çizilebilecek çemberden dolayı bakın bunların etrafına her bir düzgün çokgenin etrafına çember çizilir. Her bir kiriş uzunluğu eşit olduğu için yayların uzunlukları birbirine eşittir. Bu durumda 360'ı 8'e bölersem 45 derece olur buradaki yay. Burası da 45 derece. Bakın iki tane parça 45, 45, 90. Bunu gören buradaki çevre açıdan dolayı buradaki açımız 45 derece olur. O zaman buradaki açı 45, burası 67,5 ise buradaki aradaki açımız da 67,5 olarak bulunur. Bize bu aradaki dar açıyı soruyor. 67,5. Eğer bize geniş açıyı sorsaydı 180'den 67,5'u çıkartıp 112,5 derdik. Ama cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda devam edersek düzgün altıgen ABLK kare FKM doğrusal noktalar olduğuna göre MKL alfa kaç derecedir diye soruyor.
Arkadaşlar neredeyse tüm kitaplarda ve eski üniversite sınav sorularında karşılaşabileceğimiz bir soru tipi. Düzgün çokgenle kare arasında önemli bir nokta var arkadaşlar. AB. AB kenarı hem düzgün çokgenin hem de karenin bir kenarı. O zaman karenin tüm kenarları bir kere birbirine eşittir. Aynı zamanda düzgün çokgenin de tüm kenarları birbirine eşittir. Şurayı böldüğü için yazmayacağım ama burayı rahatlıkla yazabilirim. Düzgün altıgenin bir iç açısı 120 derecedir. Bunu da 360 bölü 6, yani dış açısı 60 derece ise iç açısı 120 derecedirden buluyoruz. Burası 90 derece, o zaman buradaki açı 30 derece olur arkadaşlar. Buradaki tepe açısı 30 derece olan ikizkenar üçgenin taban açıları 75 75 olacaktır. Burası 75, burası 90. Buranın tamamı 180 derece olacağına göre buradaki açımız 15 derece olur. Yani arkadaşlar cevabımız E şıkkı çıkar. Beşinci sorumuzla devam edelim. ABCDF düzgün altıgen, FDBK, MD, MDKBD 65 derece olarak verilmiş. Buna göre alfa kaç derecedir diye soruyor. Sevgili arkadaşlar şunu çok iyi bilin. Düzgün çokgenin içindeki köşegenler için köşegenlerin hangileri hangisine eşittir bunu görmek istiyoruz. Kenar, bakın iki tane kenar arasında kalan bu köşegen uzunluğu, iki kenar arasında FB köşegen uzunluğu ya da bu iki kenar arasında kalan AC köşegen uzunluğu ya da DCB'deki arkadaşlar bu iki kenar arasında kalan şu köşegen uzunlukları hepsi birbirine eşittir. Ve ben neden bunu çizdiğimi şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar geometride eşitlikler uzak yerlerde olmaz. Mümkünse yakın almaya çalışın. Yakın almaya ya da bunları bir şekilde birbirine yaklaştırmaya çalışın. O zaman daha rahat edersiniz. Bunu yaklaştırdım, ne gördüm? İkizkenar üçgen gördüm. Düzgün altıgen demiştik. Düzgün altıgenin bir iç açısının 120 derece olduğunu söyledik. Burası 120 derece ise buradaki açımız 30 derece, buradaki açımız da 30 derecedir. Peki son olarak ne yapacağız? Bu ikizkenarı boşu boşuna çizmedik biz buraya. Buradaki kenar, bakın bu kenar 65'i görüyorsa bu kenar da 65'i görmeli. O zaman alfa açısına 35 derecelik bir açı kalır. Cevabımız D şıkkı olur arkadaşlar. ABCD düzgün beşgen, CDFK kare ve CE köşegen olduğuna göre x açısı kaç derecedir diye soruyor bize arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımızda burası 90 derece kareden dolayı. Karenin bu kenarıyla buradaki kenar, yani karenin tüm kenarları birbirine eşit. Aynı zamanda bu düzgün beşgen. Düzgün beşgen olduğuna göre arkadaşlar bir kere buradaki açı 108 derece, yani şuraya kalır 108 olması için 18 derecelik bir açı kalır. Burası 90 derece. Beşgenden baktığımda yani şuranın tamamı 108 derece ise buradaki açılar 36 36 olmayacak mı? Evet, burası 36 90, burası da 54 derece ya da şöyle düşünebilirsiniz. İki iç açının toplamı bir dış açı olacağından dolayı x açısı 90 artı 36'dan 126 derece olarak bulunur. Cevabımız da A şıkkı çıkar. 7. sorumuzla devam edelim. ABCD düzgün beşgen, BE ve AC köşegen, X ve Y açılarının ölçüleri nedir diye soruyor. Arkadaşlar şunu hemen görelim. Buradaki açımızın tamamı 108 derece. Düzgün beşgen olduğu için 108 derece. Buradaki açı 36. Buradaki açı 36. A açısının tamamı 108 derece olacağına göre X açısı 72 derece olur. Aynı mantıkla devam edersek buradaki açımız 36 derece ve buradaki açımız 72 derece. Dikkat edin arkadaşlar, burası 36, burası 72 ise buradaki açı 72 derece. Bununla bu eşitti kenardan dolayı kenar. Burası da ikizkenardan dolayı birbirine eşit. Burası da beşgenin bir kenarı. Bakın beşgenin kenarları hepsi birbirine eşit. Tek çizgi tek çizgi yaptık. O zaman burası 72 derece ise tabii ki burası da y olmuş olacak ikizkenardan dolayı. 180'den 72'yi çıkartırsam 108. O zaman burası 54. Buradaki açı da 54 derece olur. Demek ki arkadaşlar y açısı 54 derece, x açısı 72 derece. 72 bölü 54. 72'yi 18'e bölersem 4, 54'ü 18'e bölersem 3. Yani cevabımız arkadaşlar 4 bölü 3 olarak bulunur. Yani A şıkkı olur. 8. sorumuzla devam edelim. Bir düzgün çokgenin bir dış açısı alfa olmak üzere alfa elemanıdır tam sayı ve 9 ile 18 arasında, alfa 9 ile 18 arasında olduğuna göre bu çokgenin kenar sayısının alınacağı değerler toplamı, alacağı değerler toplamı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar kenar sayısının, şimdi şunu bilmemiz lazım. Düzgün çokgende dış açılar toplamını, dış açılar toplamı olan 360'ı bir dış açıya bölerseniz kenar sayısını bulursunuz. Bu durumda 360'ı tam bölen sayıların olması gerekiyor. 9 ile 18 arasında 360'ı tam bölenleri tercih edelim bakalım. 9 olmayacağına göre 10 böler mi? Böler. 10 360'ı bölüyor. Başka bölen var mı? 12 böler. 12 360'ı böler. Başka ne var bu aralıkta? 15 böler. Başka bir de 18 böler arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. 360'ı ben 10'a bölersem kalan Çıkan nedir? 36'dır. 360'ı 12'ye bölersem buradan 30 kalır. 360'ı 12'ye bölersem. 360'ı 15'e bölersem 24 olur. 360'ı 18'e bölersem 20 olur. Bizden de kenar sayısı, bakın şunlar dış açı, şurası hep alfalar dış açı, şuralar buradaki de kenar sayısı olmuş olacak. Kenar sayısı 36, 30, 24 ve 20. 36 ile 24'ü topladım 60. 30 da buradan 90, 20 de buradan 110 olmuş olacak arkadaşlar. Yanlış toplamadıysak. Evet, cevabımız C şıkkı olur. 9. sorumuzla devam edelim. Bilgi olarak şöyle bir şey demiş. Kenar sayısı bilinmeyen çokgenlerde dış açılar toplamını kullanmak işlem kolaylığı sağlar. Evet, dış açılar toplamını kullanmak kesinlikle işlem kolaylığı sağlar. Çoğu soruda da bunu kullanmaya çalışacağız zaten. Arkadaşlar dış bükey bir çokgenin iç açılarından 4 tanesi bunlar olduğuna göre diğer iç açıların hepsi birbirine eşit ve 163 derece olduğuna göre bu çokgen kaç kenarlıdır diye soruyor. Sevgili arkadaşlar şöyle diyelim. Açılarımız şunlar olsun. 124 derece, 130 derece, 136 derece, 140 derece ve bundan sonrakilerin hepsi 163 derece, böyle böyle devam ediyor. Peki 124 için dış açı 56. 130 için dış açı 50. 136 için dış açı, çünkü bunlar birbirine iç açıyla dış açının toplamı hep 180 derece. 136 ise 44 derece, 140 ise 40 derece, 163 ise arkadaşlar 17 derece. Yani buradakilerin toplamı artı buradakilerin toplamı, dış açıların toplamı 360 olacağına göre arkadaşlar, 360 olacağına göre bunları toplarsak 56 100 yaptı, 150 190, 190 yapmış oldu. Arkadaşlar 190 artı 17'den kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Burada 163 163 gidecek ama 17'den kaç tane olduğunu bilmediğimiz için x diyelim. 17x eşittir 360 olacak. Neden? Çokgenin dış açıları toplamı 360 derecedir. Çünkü bunu bildiğimiz bütün çokgenlerin sabittir ve 360 derecedir. Bunu bilmek bize çok büyük kolaylıklar sağlayacak. Evet, 190'ı diğer tarafa atarsak arkadaşlar 17x eşittir 170, x eşittir 10 olarak bulunmuş oldu. Yani bizim 17 tane ya da 163 tane 163 derece olan ya da 17 derece olan 10 tane köşemiz var demektir. 17, 10 tanesi bunlar olduğuna göre 10, 11, 12, 13, 14. Demek ki arkadaşlar kenar sayımız neymiş? 14'müş diyebiliriz. 9. sorumuzun cevabı da C şıkkı çıkar.
Şekildeki kilim deseni birbirini kenarlarının orta noktalarından kesen özdeş düzgün altıgenlerden oluşmaktadır. Altıgenin bir kenarı 24 santim olduğuna göre yeşil renk ile boyalı alanlar toplamı kaç santimetre karedir? Evet arkadaşlar, altıgenin bir kenarı 24 santimse buradaki eşitliklerin her biri 12 santim 12 santim. Peki şuraya baktığımızda burası 120 derece, buradaki açı 120 derece. Bu aradaki açıların da 60'ar derece olduğunu görürüz. O zaman biz bunu çizersek burada bir eşkenar üçgen oluşur. 60, 60, 60. O zaman burası da 12'dir. Peki kaç tane eşkenar üçgen oluştu? 1, 2, 3, 4. Buradan da baktığınızda 4 tane eşkenar üçgen oluşmuş oldu. Bu durumda eşkenar üçgenlerin bir tanesinin alanı arkadaşlar şu şekilde hesaplanır. 12'nin karesi kök 3 bölü 4 çarpı 4 olmuş olacak. Buradan da baktığımızda 144 kök 3 olarak 144 kök 3 olarak bulunmuş olacak. Cevabımız da D şıkkı çıkar. 11. sorumuza devam edelim. Ardışık 4 köşesinden çizilebilen farklı köşegenlerin toplam sayısı 29 olan çokgen kaç kenarlıdır diye soruyor. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir çokgenimizi çizmeye çalışalım. Yani belli bir parçasını çizelim. En azından biz burada bir dört köşeyi oluşturmaya çalışalım. Ondan sonra sorumuza bakarız. Şöyle dedik. Arkadaşlar şöyle baktığımızda bakın bir köşe, iki köşe, üç köşe ve dört köşe olmak üzere. Ardışık dört köşesinden çizilebilen farklı köşegenlerin toplam sayısı nedir diye soruyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda birinci köşeden baktığınızda birinci köşe bu. Buradan buraya gelecek. Bakın buradan buraya gelecek. İki tane buraya çizilebiliyor en azından. Buradakine baktığınızda bir tane buraya gelecek. Diğer taraflara yine farklı köşelere gidecek tabii ki. Buradakiler için önemli olanı çizmeye çalıştım. Buradan bakarsanız bir tane buraya gelecek. Buradan bakarsanız bir tane buraya, bir tane de buraya gelecek. Evet, buraya kadar olan kısımda çok bir sıkıntı yok. Evet, bundan sonraki arkadaşlar aşamalara çok dikkat edin. Birinci köşe burası, bakın. Birinci köşe burası, ikinci köşe, üçüncü köşe ve dördüncü köşe olsun. Birinci köşe bildiğiniz üzere bir köşeden n-3 tane köşegen çiziliyordu. O zaman ben bu köşeden n-3 tane köşegeni çizeyim. İkinci köşeye dikkat edin. Buradan gidebilecek yerlere baktığınız zaman burası. Bakın hiçbir çakışma yok. İkinci köşede de bir sıkıntı yok. Oradan da n-3 tane çizerim. Geldik üçüncü köşeye. Üçüncü köşede sıkıntı başlayacak. Neden başlayacak? Üçüncü köşeye daha önceden birinci köşeden gelen bir köşegen daha var. Ben buraya n-3 eksi 1 demem lazım. O zaman arkadaşlar burada n-3 eksi 1'den dolayı n-4 tane köşegen çizebilirim. Çünkü burada daha önceden çizmiş oldum. Toplam diyor, bakın toplam sayısı 29 diyor. Önemlidir burası. Buradan zaten birden gelirken ben bunu çizmiştim. Bu tarafa doğru çizmiştim. Tekrar terse çizmeme gerek yok. Zaten ben onu saydım. Onun için bir tane eksik yazdım. Gelelim dördüncü köşeye. Dördüncü köşeye birden gelen bu köşegeni çizdim.
2'den gelen bu köşegeni de çizdiğim için n eksi 3'ten 2 çıkartacağım. N eksi 3'ten 2 çıkartırsam arkadaşlar burası n eksi 5 tane olacak. Bu durumda toplam değer 29 olmuş olur. Baktığımızda n, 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 n. Kaç n oldu? 4n. 4 tane köşe vardı zaten. Eksi 3, eksi 6, eksi 10, eksi 15. Eksi 15'i diğer tarafa atıyorum. Artı 15. Artı 15 atarsam 44 olacaktır. Bu durumda n değeri arkadaşlar 11 olur. Çokgenin 11gen olduğunu bulmuş oluyoruz. 12. sorumuzda devam edelim. Şekildeki A, B, C, D, E, F, K köşelerine sahip düzgün çokgen kaç kenarlıdır diye sormuş. Arkadaşlar çokgenin kaç kenarlı olduğunu biz dış açıdan yararlanarak bulabiliriz. Dış açılar toplamı 360 derece olduğu için kenar sayısına bölersek dış açıyı, dış açıya bölersek kenar sayısını buluruz. O zaman bizim yapmamız gereken işlem arkadaşlar dış açıyı bulmak. Bunlara x, x dedim. Buradakiler x, x. Düzgün çokgen olduğuna göre arkadaşlar, düzgün çokgen dendiğine göre tüm açıları 2x olacak. Burada kaçgen oluşturduk biz? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Beşgen. Beşgenin iç açıları toplamı 540 dereceydi. 2, 4, 5, 6x. 6x artı 120 eşittir 540 derece. Arkadaşlar buradan 420 derecelik bir açı gelecek. 6x eşittir 420. X eşittir 70 derece olacak. Buradaki x değeri 70 ise 2x değerimiz 140. Demek ki bunun dış açısı kaç derecedir? 40 derecedir. Bize neyi sormuştu? Kaç kenarlıdır diye soruyor. 360 bölü 40'tan dolayı arkadaşlar biz bunun dokuzgen olduğunu bulmuş oluruz. Yani bu şeklimizde dokuzgen olarak adlandıracağız. Evet sevgili arkadaşlar, bu testin de sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.